Lan ne? Oğlum ben bir dakika sonra çıkacağım. Bir dakika sonra de.
Hayır hayır, tamam, son bombayı çözelim sonra.
Abort sarı, abort sarı 3 3 4 tane kablo var.
Tamam o ben de abortları.
Ama renkli, yukarıdan aşağı sarı kablo var. Bir de arkadaki gene şu senin nefret ettiğinden var Özge. Özge ondan başladı. Senin nefret ettiğin var ya, aşağıdan yukarı indirdiğimiz.
Tam sonra.
X T E D W R
Hı hı. Hızlı.
B V K I R N B B O I Y W T B G B T R Q L A T E V I C A T E V.
Tamam. Devam tamam devam devam. Hı hı. Tamam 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 tamam. Tamam.
Tamam Yasin, Yasin ekran abort abort.
Tamam üstüne basılı tut.
Evet. Beyaz.
Renk. Bir de bırak.
Tamam. Ekranda 3 yazıyor Yasin.
Başka ne var? Ekranda 3 mü yazıyor? O kim? Nerede 3 yazıyor?
<laughs> Ekran.
Tamam. Ekranda 3 varsa üçüncü düğmeye bas.
2.
Hayır bir dakika ama bunları not etmen lazım.
Tamam doğru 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 tamam tamam tamam.
Konum ve sayı olarak not etmen lazım. Üçüncü konum, üçüncü sayı.
2 4. 2 4.
Ha? Ne?
2'ye bastım, şimdi ekranda 4 yazıyor bir öncekinde.
Tamam.
3'e bas.
Peki çözeceğiz abi. Doğru. 3'e bastım.
Ha.
Üçüncü konum 4.
Üçüncü konu 4 ne?
Üçüncü konumdaki düğmeye bastı. Dördüncü ekranında dört yazıyor. Sen not ediyor musun konumları?
4'e bas.
Tamam gidiyor. İkinci konumdaki düğmeye bastım. <laughs> 3 yazıyor ekranda.
3'e bas.
Yarrak 3'e basmışım evet. Baştan başlıyoruz. Geç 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 say
Ciddi misin sen? Tamam.
Tamam. Baştan başlıyorsan söyle bana söyle.
Baştan başla.
ekranda 3 yazıyor.
Tamam. Üçüncü konudaki düğmeye bas.
3
Tamam.
Birinci konudaki düğmeye bas.
2. Ha ikinci o konumdaki değil.
Üçüncü konumdakine bas.
Ya,
Ha?
Ekranında iki yazıyor değil mi şu an?
evet evet evet.
Üçüncü konuma bas.
Ya teröristsin sen. <laughs> 2
Allah akbar Allah akbar.
2.
Abi sure hesap bu
İki mi yazıyor
Ekranda 2 yazıyor. İkinci konuma bastım.
abi.
ekranda? İkinci konuma mı bastın? Neyse.
Senin ben o.
Adım üçe bas. Üç yazana bas.
Tamam. İkinci konumda.
Kaçıncı konum? Tamam.
1 yazıyor.
Üçüncü konum.
Üçüncü konum.
Sayıyı söyle.
3 4 ekranda 4 yazıyor.
Üç yazana bas.
Bitti.
Tamam.
Of son bir şey kaldı. Bak yukarıdan aşağı.
Right. W W R I T E.
Ha bak şöyle başta söyle.
Write. W R I T E.
W, R, I.
T E.
Tamam. Yapıyoruz bu işi. Şimdi 4 tane kablo var. Bir tanesi mavili kırmızılı. İki tane nokta yanıyor. Yukarıdan aşağı iniyor.
Of.
Bir tanesinde yıldız mıldız var. Bu ne bu?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tek tek tane tane kabloları anlat.
Şimdi ikinci sıradayız. Işık yanıyor. İki renk karışık kablo.
LED yanıyor mu?
Evet.
Yıldız.
Yok.
Kablonun rengi ne? Kırmızı mavi mi?
Evet.
İkinci kabloyu söyle.
Mavi. Lan ikinci kablo yanıyor da abi.
LED yıldız.
İlk kablo değil bu.
Bırakın patlasın şeref.
Üçüncü kablo oluyor.
Tamam kardeşim, fark etmez şeyi.
Tamam.
Mavi kablonun LED'i ve yıldızı yanıyor mu?
Ledi, ışıklar gitti. Ledi, bak aklında ledi yanıyor ama ışık yıldızı yok.
Tamam. Diğer kabloya geç.
Işık yok.
Diğeri.
LED'leri yok ama ikisinde. Kırmızı kırmızı yıldızları var, LED'leri yok.
Tamam. Başka var mı kablo?
Yok, hadi söyle. 5 saniye.
5 saniye. Oha, 5 saniye bitmez.
Kestim, ikisini de kestim, doğru. Bir saniye kadar.
<laughs> Amerikan filmi mi bu?